İnsanlar asla değişmez, sadece zamanla gerçek yüzlerini gösterirler. Hayatıma birçok insan girdi ve onlarla kalıcı bir ilişki kurmak için çok istekliydim. Birine, bir erkeğe hem derin duygular beslemek hem de güvenmek istiyordum. Kalbimin derinliklerinden sevdiğim birine güvenmek istedim. Ama her defasında onları daha yakından tanıdığımda ve gerçek yüzleriyle karşılaştığımda ilişkimiz hemen sona erdi ve tekrar yalnız kaldım. Belki de Arzu haklıydı ve ben kendime ve çevremdekilere fazla sert davranıyorum ama ne yapmalıydım? Hiçbir zaman kendimi bir pislikle yaşamaya ikna edemedim ve onun zehirli davranışlarını görmezden gelemedim. Ben de mükemmel bir insan değildim ve hiç kimseden mükemmel ya da kusursuz olmasını beklemedim. Sadece insanca davranmasını, bencil ve alçak olmamasını istedim. Bu çok fazla bir istek değildi. Ama her seferinde hayatımın en önemli ve değerli insanlarından ihanet gördüm ve acı çektim. Şimdi ise içimdeki acı dolu anılarla kalbimin parçalarını şehrin sokaklarından toplamak zorundayım. Bir zamanlar gülerek ve geleceğe umutla yürüdüğüm sokaklar tatlı ve acı anılarla doluydu. Defalarca onları zihnimden silmeye çalıştım ama başaramadım. Anıları unutmak kolay değil ama aynı şekilde bir kızın duygularıyla oynamak da Enes gibi pislikler için kolay. Yine de o olaydan sonra ihanetini görmezden gelerek onunla yaşamaya devam ettim. Çok duygusal biri değildim ve nadiren birine ilgi duyardım. Ama Enes derinlerden gelen bir şekilde beni etkiledi. Onun ne kadar eğlenceli ve samimi olduğunu gördüğümde çok etkilenmiştim ve onun karakterine hayran kalmıştım. Enes, çıkma teklif eden de ben oldum. Her gün işe gidip gelirken onu butikte çalışırken görürdüm ve birkaç kez ondan alışveriş yapmıştım. Zevk sahibi, şakacı biriydi ve bana sürekli pozitif enerji verirdi. Numarasını ona verdiğimde eğer beni aramazsa ne yapacağımı düşünmedim bile. Çünkü gururlu biriydim ve biri tarafından reddedildikten sonra kendimi ona zorlamazdım. Enes o akşam beni aradı ve sanki ondan hoşlandığımı bilmeden rahat bir şekilde benimle sohbet etti. İki arkadaş gibi kaynaştık, flört etmeyi sevmiyordum ama Enes'le konuşmak kalbimi hızla çarptırıyordu. Sözleri beni ona daha fazla bağladı, zamanla buluşmalarımız sıklaştı ve genellikle doğada, yeşillik alanlarda zaman geçirirdik. İlişkimiz daha ciddi bir hal aldı ve ailelerimizi işin içine katmaya karar verdik. Birkaç ay süren bu inişli çıkışlı ilişkimizde sonunda Enes beni istemeye geldi. O gün çok stresliydim ve ailemin nasıl bir tepki vereceğini bilmiyordum. Babamın Enes'i beğenmeyeceğinden korkuyordum. Ama Enes'in iyi bir işi olduğunu ve iyi huylu biri olduğunu öğrendiklerinde ailem onu sevdi. Enes, babamla çok nazik ama samimi bir şekilde konuştu. O böyleydi. Asla yapmacık olmaz, her söylediğinin arkasında dururdu. Babam sert ve seçici biri olmasına rağmen Enes'i beğendi. Enes insanları kendine çekmeyi çok iyi biliyordu ve ben de ona çekildim. Nişan törenimizi yaptık ve neredeyse her gece birlikte vakit geçirirdik. Ara sıra sinemaya giderdik ya da karanlıkta yürüyüş yapardık. Enes'le birlikteyken kendimi iyi hissediyordum ve bunu inkar edemezdim. Enes, hayatımda ve hatta kendimde büyük bir etki yarattı ve ona derin bir şekilde bağlandım. Onun yokluğunu bir an bile hayal edemezdim. Enes'in ailesi de bana çok iyi davranıyordu ve beni kendi kızları gibi görüyorlardı. Ama Enes'in kız kardeşi mesafeliydi. İlk başta onunla yakınlaşmayı bekliyordum ama sonra ondan uzak durmaya çalıştım çünkü o benim kayınbiraderim olacaktı ve ona fazla yakın olmak istemiyordum. Politik bir insandım ve kayınvalidemle nasıl başa çıkacağımı çok iyi bilirdim. Böylece sınırlarını bilirlerdi ve haddini aşacak bir şey söylemezlerdi. Nikahımız kıyıldıktan ve düğünümüz yapıldıktan sonra sonunda evimize geçip yerleştik. Düğünümüz çok görkemliydi ve o rüya gibi geceyi kendimden bile çok sevdiğim biriyle geçirdiğim anları asla unutamam. Enes'le düğünden önce de derin bir bağımız vardı ama o gece bambaşkaydı. O geceyi asla unutamam çünkü ikimiz de büyük bir keyif aldık ve hiçbir şeyin bizi ayıramayacağını düşündüm. O gecenin bitmemesini, sabahın gelmemesini diledim. Enes'in sıcak kollarında kaybolmak istiyordum. Enes'le güzel bir hayatımız vardı ama mutlu hissetmiyordum. Enes doğuştan sakin biriydi ama sinirlendiğinde korkunç olurdu ve ondan korkardım. O zamanlarda küçük şeylere bile sinirlenip bana hakaret eder, eline geçen her şeyi bana fırlatırdı. Enes'i hiç böyle görmemiştim ama maddi baskı altındayken ya da iş yükü fazla olduğunda konuşmaya çalışsam bile, sakin bile olsam sinirlenirdi. Ama en azından her kavgadan sonra hemen pişman olur, gönlümü almak için elinden geleni yapardı, bunu çok ciddiye alırdı. Bu davranışları aylarca devam etti. Sonunda ona bir terapiste gitmesini söyledim. Enes, hayatımızın çökmekte olduğunu fark ettiğinde her şeyi bana anlattı. Kocanızın çocukluk travması yaşadığını öğrenmek çok zordu. Bana üvey annesinin gerçek annesi olmadığını ve çocukken babasının Nesrin ile annesine ihanet ettiğini anlattı. Bu olaylar onları boşanmaya sürüklemişti. Annesi, babasının ihaneti öğrendiği andan itibaren kavgalar başladı. Bazen babası o kadar sinirlenirdi ki birkaç gün eve dönmezdi. Enes'in annesi çok acı çekmişti. Babası ihanetini akrabalarına söylememesi için annesini dövmeye bile başlamıştı. Ama evlilikleri daha ne kadar sürebilirdi ki? Enes o sırada henüz 15 yaşındaydı ve annesi boşanma davası açtığında dünyası altüst oldu. Enes birkaç gün evden kaçtı, belki anne babası onun için kavgalarını bırakıp eski düzenlerine dönerlerdi. Ama bu hiçbir zaman olmadı. Enes eve döndüğünde her şeyin bittiğini öğrendi. Annesi evden gitmiş, babası ise annesinden hiç bahsetmemişti. Bu durum bir süre böyle devam etti. Sonunda boşandılar ve hayatları altüst oldu. Enes bu durumdan çok etkilenmişti ve en küçük şeylerde bile babası gibi sinirleniyordu. Defalarca terapiste gitmiş ama bir türlü iyileşememişti. Bu durumu öğrendiğimde Enes'e çok kızdım. Bana daha önce söylemediği için, bu kadar sinirlenmiş olduğum için ona çok kırıldım. Hatta ona boşanmayı bile düşündüğümü söyledim ama Enes sadece güldü. O günden sonra kavgalarımız azaldı ve daha iyi bir hayatımız oldu. Kayınbiraderim arada bir beni ziyarete gelir ve nasıl olduğumu sorardı. Mahak çok güzel bir kadındı ve iyi bir kocası vardı. O kadar güzel bir fiziği vardı ki kocasının ona ihanet edeceğini düşünmek imkansızdı. En azından dışarıdan bakıldığında mutlu bir aile gibi görünüyorlardı. Zamanla Mahak ile aramızdaki mesafeyi kaldırdım ve çok samimi olduk. Üniversitedeki günlük hayatımdan bahsetmek onunla en büyük mutluluğum haline geldi. Mahak çok olgun ve deneyimli biriydi ve bazen onun evlilikteki tecrübelerinden faydalanırdım. Kısacası tıpkı adı gibi ay gibi bir kızdı, en azından o zamanlar böyle düşünüyordum. O günlerde kendimi çok kötü hissetmeye başladım. İlk başta hamile olduğumu düşündüm ama sonrasında ultrason ve test yaptırdım. Doktor bana çocuk sahibi olamayacağımı söyledi. Bu şok öyle ani geldi ki tamamen yıkıldım. O anda Enes'in yanımda olmamasını ve hemşirenin o sözleri söylemesini duymamasını diledim. Hemşire bana vücudumun ve rahmimin o kadar zayıf olduğunu, hamile kalmamın bir mucize olduğunu söyledi. Hayatımdan tamamen umudumu kaybettim ve yavaş yavaş depresyona girdim. Olanları hiçbir şekilde kabullenemedim ve Enes'in beni teselli etme çabalarından bıkmıştım. Ona gereksiz yere bağırıyordum. O günlerde gerçekten katlanılmaz hale gelmiştim ve Enes'in benden yorulmasına, bana destek vermeyi bırakmasına hak veriyordum. Başlarda Enes bana defalarca beni sevdiğini ve çocuk sahibi olmanın o kadar önemli olmadığını söyledi. Ama kusur bendeydi ve bu kusur beni mahvetti. En sonunda depresyonun ve boşluğun zirvesine ulaştım. Enes de zamanla benden bıktı. Kendimi kaybettiğimi, artık eskisi gibi neşeli olmadığımı görünce aramızdaki ilişki soğudu. Evde Enes'in varlığına tahammül edemiyordum. Sözleri ve bana acıyan bakışları canımı acıtıyordu. Bu yüzden yeniden üniversiteden dersler aldım ve kendimi derslerime vermeye çalıştım. Hem diplomanı almak istiyordum hem de depresyonuma bir son vermek, hayatımı toparlamak istiyordum. Ama bir gün üniversiteden dönerken beyaz bir araba gördüm. Enes'in arabasına çok benziyordu. İlk başta beni almaya geldiğini düşündüm. Ama sonra bir kız arabaya gülerek bindiğinde kalbim yerinden oynadı. Enes, elini kızın yüzüne uzatıp saçlarının bir tutamını düzeltip kulağının arkasına koyduğunu görünce şok oldum ve dizlerimin bağı çözüldü. Enes'in bana ihanet edeceğini asla düşünmemiştim. Hala onu seviyordum ama belki de böyle bir kıza çekilmesi normaldi. Ne de olsa ben mutsuz ve depresyondaydım, hayatım tam anlamıyla cehennem gibiydi. Enes'in bana ihanet etmesini belki de hak etmiş olabilirdim. Bu ihanet bardağı taşıran son damlaydı. Kendimi kaybettim ve soluğu Mahak'ın yanında aldım. O dönemde bana tek destek olan, beni dinleyen kişi Mahak'tı. Ona her şeyi anlattım, kardeşinin bana ihanet ettiğini ve boşanmak istediğimi söyledim. Enes O kızla nasıl güldüğünü, benim için artık dayanılmaz olduğunu unutamıyordum. Mahak beni sakinleştirmeye çalıştı, mantıklı düşünmemi ve boşanmamamı söyledi. Ama kocamın bana ihanet ettiği birine nasıl ikinci bir şans verebilirdim? Daha fazla hayatımı mahvetmesine izin verebilir miydim? Tam o sırada Mahak bana, kocasının da ona bir yıldan uzun süredir ihanet ettiğini ve bunu kabul ettiğini söyledi. Şok oldum. Şayan'ın Mahak gibi bir kadına ihanet ettiğine inanamıyordum. Mahak hiçbir sorunu yoktu. Mükemmel, kusursuz, en güzel kadındı. Şayan'ın ihanetini anlayamıyordum. Mahak ise bana kocasının ihanetini sorun etmediğini, çünkü kendisinin başka erkeklerle birlikte olduğunu söyledi ve bana göz kırptı. Mahak, kocasının başka kadınlarla birlikte olmasına izin verdiği gibi, kendisi de başka erkeklerle ilişkiler yaşıyordu. Bunu duyduğumda inanamadım. Şayan'ın karısının başka erkeklerle birlikte olduğundan haberdar olduğunu öğrenmek inanılmazdı. Aptal değildim. Mahak'ın söylediklerinden anladım ki fahişelik yapıyordu ve kocası da ona bu konuda izin vermişti. İkisi de zaman zaman başkalarıyla birlikte oluyorlar ve sözde özgürce yaşayıp evliliklerine böylece renk katıyorlardı. Önce Mahak ve kocasının böyle insanlar olduğuna inanamadım. Ama sonra Mahak beni de kocama bazen başka kadınlarla olma izni vermem için ikna etmeye çalıştı. Bu durumun Enes'in bana olan sevgisini artıracağını ve ikimizin de bu durumdan fayda sağlayabileceğimizi söyledi. Mahak beni fahişelik yaptığı yere götürdüğünde etrafta gördüğüm insanlardan şok oldum. Büyük salonu dolduran zevk çığlıkları ve odaların içinde eğlenen insanların sayısı aklımı başımdan aldı. O bina tam bir fuhuş merkeziydi ve her türlü uyuşturucu orada bulunuyordu. Mahak bana işin kurallarını öğretmeye çalıştı ve ilk söylediği şey kimseden bir şey kabul etmemem gerektiğiydi. Çünkü orada tehlikeli uyuşturucular ve haplar bulunuyordu. Aksi takdirde zarar görebilir, felç olabilir ya da sarhoş olup istemediğim şeyler yaşayabilirdim. Dar. Bir koridora girdiğimizde Mahak elini burnuna götürdü. Bu hareketle sessiz ve dikkatli olmamız gerektiğini anladım. Bana burada çok kıskanç insan olduğunu söyledi ve vücudum çok güzel olduğu için beni buraya getirdiğini, kendime çok dikkat etmem gerektiğini belirtti. Fahişelikten ve saflığımı kaybetmekten nefret ediyordum. Mahak'ın bu duruma nasıl alıştığını anlamıyordum ama zamanla ne kadar para kazandığını öğrendim. Onun bu yüzden böylesine zengin bir hayat sürdüğünü ve ailesinin de varlıklı olduğunu görünce bu mesleğe girmeye ve Mahak'ın bana söylediği işleri yapmaya yavaş yavaş heveslenmeye başladım. Mahak, hoşuma giden adamlarla birlikte olabileceğimi ve geceleri onlarla geçirebileceğimi söyledi. Çok şanslı olduğumu, çocuk sahibi olamayacağım için birçok erkeğin bana geleceğini ve doğum kontrol veya kürtaj gibi sorunlardan kaçınacaklarını belirtti. Çünkü onlara göre en iyi seçenek benmişim. O günlerde kendi içime kapanmıştım ve kocama çok kızgındım. Bu yüzden Mahak'ın fahişelik hakkındaki sözleri ve önerileri bana cazip gelmeye başlamıştı. Kocam hala o kızla birlikteydi ve ben de onun bir erkek olarak eğlenmesine izin verdim. Hala onu seviyordum ve bana ihanet etmiş olmasına rağmen Ondan nefret edemiyordum. Yine de Mahak böyle şeylere alışık olmadığımı ve Enes'e ihanet etmenin bana zor geldiğini fark edince bunun ihanet olmadığını söyledi. Bu şekilde ikimizin de istediğimiz şeylere ulaşabileceğimizi ve keyif alabileceğimizi belirtti. Böylece Enes'in de zevk almasına izin vermiş olacaktım. Zamanla Mahak'ın sözlerine kapılmaya başladım ve o kadar çok konuştu ki sonunda kabul ettim. Ama hala o kadar tecrübeli değildim. Bu yüzden Mahak beni birkaç partiye götürdü. Böylece vücudumu sergilemeye ve dans ederek kendimi göstermeye alışabilirdim. Başta benim için çok zordu. İnsanlar çıplak vücuduma bakarken utanıyor, kızarıp bozarıyordum ve katlanamıyordum. Ama bir gün partilerden birinde bu işlerde tecrübeli gibi görünen bir adam bana içki ikram etti. Mahak'ın tavsiyesi üzerine kimseden bir şey kabul etmiyordum. Bu yüzden reddettim. Adam ise içkiye bir şey koymadığını, çünkü benim de bu işin içinde olduğumu bildiğini söyledi. Sadece bir saat boyunca birlikte olmak istediğini belirtti ve gözleriyle salonun sonunda boş bir odayı işaret etti. İyi para vereceğini söyledi ve sadece dediği her şeyi yapmam gerektiğini ekledi. Artık bu gece partilerine korkum kalmamıştı. Bu yüzden kabul ettim ve adamla odaya girdim. Oda karanlıktı. Adam kapıyı kapatıp kilitlediğinde içime kötü bir his doğdu. Işığı açtığında ise odada iki adam daha olduğunu fark ettim. Kafamı hafifçe olumsuz anlamda salladım ve korkuyla titreyen vücudumu kontrol edemeden ona birlikte olamayacağımı ve gitmem gerektiğini söyledim. Ama adam alaycı bir şekilde gülerek dediği her şeyi yapmam gerektiğini hatırlattı. Çok korkmuştum ama inatla Enes'in o kızla defalarca birlikte olduğunu düşünerek onun istediğini yaptım. Yavaşça uzandım ve adamın söylediklerini yerine getirdim. Elbiselerimi yavaşça çıkardım ve titreyen ellerimle onları yatağın diğer tarafına fırlattım. Adam hafif bir iç çekişle vücudumun üzerine çıkmaya başladı. Diğer iki adam da bakışlarıyla her yerimi inceliyordu. Tam o anda iki adam daha yaklaştı ve üçüyle birden birlikte olmak zorunda kaldım. Vücudum ağrıyordu. Devam etmek benim için çok zordu. Bir süre sonra kendimi kötü hissettim ve onlardan durmalarını istedim. Ama üçü de tatmin olana kadar devam ettiler. Kendimden tiksindim ve bu yaşadığım en kötü deneyimdi. İlk baştaki zevki inkar edemesem de geri kalanı beni tamamen hasta etti. Bir saat sonra vücudumdaki aşırı ağrıya rağmen kıyafetlerimi yerden topladım, tek tek üzerime giydim. Üç adamın bakışları altında parayı aldıktan sonra hızla odadan çıktım ve Mahak'ı aramaya başladım. Mahak da beni arıyordu. Beni bulduğunda sinirli ve endişeliydi ama boynumdaki morlukları görünce beni sıkıca sarıp düşündüğü gibi başıma bir şey gelmediği için rahatladı. Ama iyi haber, birlikte olduğum adamların o kulübün sahibinin oğulları olduğunu söyledi. Üç kardeşle birlikte olmuş olduğumu öğrenince midem bulandı ama Mahak çok heyecanlıydı. Onların benden hoşlandığını ve kulüpte onlar için tıpkı onun gibi çalışmamı istediklerini söyledi. Mahak en başından beri bu işin içindeydi ve çok tecrübeliydi. Ama benim için bu çok farklıydı ve onların neden benden hoşlandıklarını anlayamıyordum.
Omuzlarımı silkerek eve döndüm ve Artin'e geç gelmemin nedenini anlatmak için birkaç yalan uydurdum. O da fazla sorgulamadı. Ertesi gün Mahak bana kendisi ve kocasıyla bir grup ilişki teklif etti. Bir kez deneyimlediğim ve Mahak'ın kocası da çekici bir adam olduğu için bu teklifi kabul ettim. Kocama o gece Mahak'ın yalnız olduğunu ve kız kıza vakit geçireceğimizi söyledim. Oysa Mahak'ın kocası da evdeydi ve bunu Artin'in gelmemesi için söyledim. Aklımı kaybetmiş gibiydim çünkü böyle bir teklifi kabul etmiştim. O gece Mahak'ın kocasının karşısında çıplak dururken bir an için kendimden tiksindim ve pişman oldum. Giysilerimi giyip geri dönmek istedim ama Mahak'ın kocası vücudumu okşarken Mahak da kulağıma kalmamı ve gitmememi fısıldadı. Sonra fikrimi değiştirdim ve o geceyi üçümüz birlikte geçirdik. Sabah eve döndüğümde duş alıp dinlenmek istedim fakat Enes'i o halde görünce şok oldum. Enes'in durumu çok kötüydü, elinde içki vardı ve yarısını içmişti. Üzerinden yayılan alkol kokusundan sarhoş olduğu belliydi ve şaşırdım. Çünkü evlendiğimiz bir yıl boyunca Artin asla içki içmemişti ve hiç bu kadar kötü durumda olmamıştı. Onun için endişelendim. Ama soru sormak işe yaramadı çünkü sarhoştu ve sürekli saçmalıyordu. Bir kızın adını zikrediyordu ve ne dediğini anlamıyordum. Muhtemelen eskiden sevdiği kızdı. Her ne olursa olsun ona limonlu şerbet hazırladım ve kendine gelmesi için ona yardım ettim. Daha fazla kendini içkiyle mahvetmemesi için elimden geleni yaptım. Sonra gidip duş aldım ve üzerimdeki kötü kokudan kurtuldum. Duştan çıktığımda ise Enes'in yine sarhoş olduğunu ve durumunun daha da kötüye gittiğini gördüm. O gün Enes akşama kadar içti, sarhoştu ve saçmalamaya devam etti. Gece de uyku hapıyla uyudu ama sabaha kadar sayıklamaya devam etti. Gerçekten bitik bir haldeydi ve ona acıyordum. Ertesi gün okula gitmem gerekiyordu, ardından Mahak'ın yanına uğrayacaktım. Bu eğlenceden hoşlanıyordum. Ama sabah Enes uyandığında durumu o kadar kötüydü ki her şeyi iptal edip evde kaldım, ona bakmak istedim. Sarhoşluğu geçmişti ama hala düzgün duramıyordu. Sürekli başı dönüyor ve gözleri kararıyordu. Ona defalarca hastaneye gitmemiz gerektiğini söyledim ve arabayı hazırlayıp gidecektim. Ama her seferinde reddetti ve acısının doktorla iyileşmeyeceğini söyledi. Sanki hayatının sonuna gelmiş gibi. Son zamanlarda başına gelen her şeyi bana anlatmaya başladı. O kadar çaresizdi ki ona çok acıdım. Kızın çok kolay bir şekilde hayatına girdiğini, cilveleriyle onu kandırdığını, sonra tüm varlığını alıp babasıyla birlikte İran'dan göç ettiklerini ve geride kalp kırıklığı ve iflasla kendisinin kaldığını anlattı. Bunları söylerken ona sanki o kız hakkında hiçbir şey bilmiyormuş gibi baktım. Hiçbir şey söylemeden her şeyi anlatmasını bekledim. Çocuk sahibi olamayacağımı anladıktan sonra bana ihanet etmeye ve başka bir kızla ilişkiye girmeye nasıl cesaret ettiğini anlatırken benden özür diledi. O gün Enes o kadar çaresizdi ki onu affetmeye ve normal hayatımıza dönmeye karar verdim. Enes, Hala çok seviyordum çünkü ona sığınabileceğim tek kişiydi ve ona derin bir bağlılık hissediyordum. Ona borçlar konusunda endişelenmemesini söyledim çünkü birikmiş çok param vardı. Birkaç gecede kazandığım tüm parayla borçlarımızı kapattım. O gece Mahak bana tekrar tekrar kulübe dönmem için telefon etti ama bir daha böyle bir şey yapmayacağımı söyledim. Yine de Mahak hala bu işin içindeydi ve uzun süre ısrar ettikten sonra gelmeyeceğimi anlayınca nihayet pes etti. Bana ne zaman istersem kulübe gelebileceğimi söyledi ve ona kardeşiyle ilgili olarak kimseye bir şey söylemeyeceğime dair söz verdim. Ağzımın sıkı olacağına söz verdim ve ona hayatımı düzene sokmak ve kocamla birlikte mutlu olmak istediğimi söyledim. Bütün bu olaylardan sonra kocamla uzun bir tatile çıktık, İkimiz de rahatlamak ve normal hayatımıza geri dönmek istedik. Tatilde yaptığım şeylerden ve kocama ihanet ettiğimden ne kadar pişman olduğumu fark ettim çünkü Enes'i seviyordum. Tatilde birbirimize her zamankinden daha fazla bağlandık ve artık o eski kavgalar ve kırgınlıklar yoktu. İkimiz de daha iyi insanlar haline gelmiştik ve geçmişi geride bırakmıştık. Yan yana daha iyi bir gelecek kurmaya çalıştık ve ne zaman uygun görürsek bir çocuk evlat edinip onu kendi çocuğumuz gibi büyütmeye karar verdik.